Aa.
Sevgililerinin şeker karısı, keşke Larry kulak çek yerine beni seçmiş olsaydı. Hmm, kulak çeki öyle kıskandım ki yanına bile gidemedim. Ha! Sana hislerimi söylemek istedim. Sakar kadın. Korkak kadın.
Kaptan Larry de şeker karısıyla evlenmek istiyor.
Doğru evlat. Beni durdurmaya çalışma.
Ama o nanelileriyle evli.
Yüzük görmüyorum.
Onu nereye götürüyorsun?
Hayatımızın geri kalanını birlikte geçirebileceğimiz uzak bir yere. Go.